Mevlana Celaleddin RUMİ, İslam dünyasının en büyük Allah dostlarından biridir ve ölüm gibi evrensel bir konuyu derin bir anlayışla ele alır. Onun ölümü anlatırken kullandığı metaforlar, semboller ve şiirsel ifadeler, insanın içsel dünyasına derinlemesine nüfuz eder ve ona manevi bir bakış açısı sunar. Mevlana'ya göre, ölüm sadece bedensel bir ayrılık değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm ve yükselişin başlangıcıdır. O, insanların dünyaya sadece geçici bir misafir olarak geldiğini ve asıl vatanlarının ahiret olduğunu öğretir. Dolayısıyla, ölümü sadece bedensel bir son olarak değil, ruhun ebedi aleme doğru bir yolculuğu olarak görür. Mevlana, ölümün korkutucu bir son olmaktan ziyade, Allah'a kavuşmanın bir vesilesi olduğunu öğütler. Ona göre, ölüm sadece bedensel bir ayrılık değil, aynı zamanda Allah'a yakınlaşmanın bir fırsatıdır. Bu nedenle, insanların ölümü korku ve endişeyle değil, iç huzur ve kabullenişle karşılamaları gerektiğini vurgular. Şiirlerinde ve sohbetlerinde ölümü sık sık tema olarak işleyen Mevlana, insanların ölümü reddetmek yerine kabullenmeleri gerektiğini öğütler. Ona göre, ölüm bir son değil, aksine ruhun özgürlüğü ve sonsuzluğa doğru bir adımdır. Bu nedenle, insanların ölümü bir ayrılık değil, Allah'a kavuşma ve onun sonsuz sevgisine birleşme olarak görmeleri gerektiğini söyler. Mevlana'nın ölümü anlatırken kullandığı semboller, insanın ruhsal yolculuğunu ve manevi derinliğini yansıtır. O, ölümü sadece bedensel bir ayrılık değil, aynı zamanda ruhun özgürlüğü ve yükselişi olarak görür. Bu nedenle, onun ölüm konusundaki sözleri, insanların korku ve endişeden arınarak, iç huzur ve manevi derinlik kazanmalarını amaçlar. Mevlana Celaleddin RUMİ, ölümü anlatırken genellikle doğa, seyahat ve aşk gibi sembollerden yararlanır. Mevlana Celaleddin RUMİ, ölümü anlatırken sıkça doğadaki döngülere ve mevsimlere benzetmeler yapar. Bahar ve sonbahar, bu benzetmelerde sıklıkla kullanılan sembollerdir. Bahar, doğanın uyanışı, canlanması ve yeniden doğuşuyla ilişkilendirilir. Mevlana, ölümü baharın sonbahara dönüşmesine benzetecek şekilde tasvir eder. Bahar, doğanın canlılığı ve dirilişiyle dolu bir zaman iken, sonbahar ise yaprakların dökülüp doğanın hazırlanışı ve ölüme geçişin başlangıcıdır. Mevlana'nın bu benzetmesi, ölümün doğal bir süreç olduğunu ve yaşamın bir döngü olduğunu vurgular.
Baharın ardından sonbaharın gelmesi gibi, insanın da yaşamı boyunca ölümle karşılaşması kaçınılmazdır. Ancak bu, ölümün bir son değil, yeni bir başlangıç olduğunu işaret eder. Mevlana, ölümün ardından yeniden doğuşun ve sonsuzluğa açılan bir kapının varlığını hatırlatır. Bu bakımdan, ölümün aslında bir son değil, yeni bir başlangıç olduğunu ve insanın ruhunun sonsuzluğa doğru bir yolculuğa çıktığını vurgular. Mevlana'nın bahar ve sonbahar benzetmesi, insanın doğayla ve kozmosla olan derin bağını ve ölümle ilgili algısını anlamamıza yardımcı olur. Bu benzetme, ölümün kaçınılmazlığını kabul etmekle birlikte, onu bir son değil, yeni bir başlangıç olarak görmemizi sağlar. Bu da insanın ölümle ilgili korkularını hafifletir ve ona içsel bir huzur ve kabullenme getirir. Kıyıya vuran dalgalar, doğanın ve denizin eşsiz bir güzelliği ve gücüyle insan hayatını anlatan bir metafordur. Mevlana, kıyıya vuran dalgaları insanın yaşam serüvenine benzetir ve derin manalar yükler. Dalgaların kıyıya vurması, zaman zaman insanın hayatında yaşadığı zorlukları, sıkıntıları ve dönemsel iniş çıkışları temsil eder. Bu dalgalar bazen umutsuzluk, keder veya kayıp gibi zorlayıcı duyguları yansıtabilir. Ancak Mevlana, dalgaların bu anlamda bir ölüm değil, aksine bir diriliş ve değişim süreci olduğunu öne sürer. Kıyıya vuran dalgalar, insanın iç dünyasında yaşadığı değişim ve dönüşümü ifade eder. Bu süreçte insan, zorluklarla karşılaşsa da bunları aşarak daha güçlü ve bilge bir şekilde hayatına devam eder. Mevlana'nın bu benzetmesi, insanın yaşamında karşılaştığı zorlukları kabul etme ve onları bir fırsata dönüştürme çağrısını içerir. Kıyıya vuran dalgalar, insanın içsel gücünü, dayanıklılığını ve direncini simgeler. Her dalga, insanın iç dünyasında bir iz bırakır ve onu daha da olgunlaştırır. Bu süreçte insan, hayatın akışına uyum sağlayarak kendi içsel denge ve huzurunu bulur. Sonuç olarak, Mevlana'nın o kıyıya vuran dalgalar o benzetmesi, yaşamın zorluklarını kabul etme, değişime açık olma ve içsel bir dengeyi koruma gerekliliğini vurgular. İnsanın hayatındaki iniş çıkışları, dalgaların kıyıya vurması gibi geçici olabilir. Ancak onları aşmak ve içsel bir dinginlik bulmak insanın kendi iradesine bağlıdır. Gece ve gündüz, doğanın kendi içindeki dengesini ve sürekli değişimini simgeler. Mevlana, bu iki kavramı sıklıkla insanın içsel yaşamına benzetir ve derin manalar yükler. Gece, genellikle sessizlik, karanlık ve dinginlikle ilişkilendirilir.
Mevlana'ya göre gece, insanın içsel yolculuğunu ve derin düşüncelerini ifade eder. Zorluklarla ve sıkıntılarla dolu zamanlarda insan, kendi içine dönerek manevi bir arayışa girer. Bu durum, gece gibi karanlık ve sessiz bir atmosferde gerçekleşir. Ancak Mevlana, bu karanlık ve sessiz zamanların aslında insanın iç dünyasında yeni bir aydınlık ve farkındalık doğurabileceğini vurgular. Gece, insanın ruhsal gelişiminde bir dönüm noktası olabilir, çünkü bu sessizlik ve karanlık, insanın kendini daha derinlemesine keşfetmesine ve içsel bir aydınlanma yaşamasına olanak tanır. Gündüz ise genellikle aydınlık, hareket ve faaliyetle ilişkilendirilir. Mevlana'ya göre gündüz, insanın dış dünyadaki etkileşimlerini ve yaşamındaki aktif süreçleri ifade eder. Gündüz, insanın günlük yaşamında karşılaştığı zorluklarla başa çıkma ve hedeflerine ulaşma zamanıdır. Bu süreçte insan, dış dünyayla etkileşim halinde olur ve yaşamının gereksinimlerini karşılamak için çaba gösterir. Gündüz, insanın aktif ve üretken olduğu bir zaman dilimidir. Mevlana'nın gece ve gündüzü birbiriyle dengeli bir şekilde yaşamayı öğütlediği düşünülür. İnsanın hem içsel yolculuğuna zaman ayırması hem de dış dünyayla etkileşimde bulunması gerektiğini vurgular. Gece ve gündüz, birbirini tamamlayan ve insanın ruhsal denge ve uyumunu sağlayan doğal bir döngü olarak görülür. Sonuç olarak, gece ve gündüz, insanın içsel ve dışsal yaşamının bir yansıması olarak kabul edilir. Mevlana'nın bu metaforik anlatımı, insanın hayatındaki zorluklarla ve değişimlerle başa çıkmasına yardımcı olurken, aynı zamanda içsel bir denge ve huzur arayışını da teşvik eder. Gece ve gündüz, insanın yaşamındaki dönüşümlerin ve büyümenin doğal bir parçasıdır. Göç eden kuşlar o metaforu, Mevlana'nın eserlerinde sıkça karşımıza çıkan ve derin anlamlar içeren bir semboldür. Bu metafor genellikle insanın ruhsal yolculuğunu ve arayışını ifade etmek için kullanılır. Mevlana'ya göre insanın yaşamı, bir kuşun göç yolculuğuna benzer. Kuşlar, değişen mevsimler ve iklim şartları nedeniyle kendi doğdukları yerden farklı coğrafyalara göç ederler. Bu göç, kuşların hayatta kalabilmek ve daha iyi yaşam koşulları bulabilmek için yaptıkları bir yolculuktur. Mevlana, insanın da benzer bir şekilde ruhsal arayışlar içinde olduğunu ve bu dünyada sadece geçici bir süre kaldığını belirtir.
İnsanın ruhsal yolculuğu, dünyevi zevkler ve arzularla dolu olan bir yerden, manevi huzur ve içsel zenginliklerin bulunduğu bir yere doğru ilerlemeyi simgeler. Göç eden kuşlar gibi, insan da içsel bir arayışın parçası olarak dünyevi bağlardan ve maddi zevklerden uzaklaşarak ruhsal bir derinliğe doğru ilerler. Bu yolculukta insan, kendi iç dünyasını keşfeder, manevi değerleri anlamaya çalışır ve nihayetinde içsel bir huzur ve dinginlik bulmayı amaçlar. Mevlana'nın bu göç eden kuşlar o metaforu, insanın ruhsal yolculuğunu ve manevi arayışlarını anlamaya çalışırken, dünyevi kaygılar ve maddi arzuların ötesine geçme çağrısı yapar. İnsanın gerçek mutluluğu ve huzuru, içsel bir dönüşüm ve manevi bir aydınlanma sürecinden geçerek bulabileceği derin bir içsel deneyimdir. Sonuç olarak, Mevlana'nın bu göç eden kuşlar o metaforu, insanın ruhsal arayışlarını ve içsel dönüşümünü anlatan güçlü bir sembolizmdir. Bu metafor, insanın dünyevi sınırlardan ve maddi arzulardan kurtulup içsel huzur ve dinginlik bulması için yapılan bir çağrıyı temsil eder. Göç eden kuşlar gibi, insan da manevi bir yolculukta ilerlerken, içsel zenginliklerin ve ruhsal derinliğin farkına varır ve nihayetinde içsel bir huzura ulaşır. Güneşin batışı ve doğanın ve evrenin en etkileyici ve sembolik olaylarından biridir. Mevlana, bu doğa olayını sık sık eserlerinde kullanarak derin manevi anlamlar yükler. Güneşin batışı, bir günün sona ermesiyle beraber gelen görsel bir şölen gibi görünse de, Mevlana'ya göre bu olayın ardında derin bir manevi anlam yatar. Mevlana, güneşin batışını bir sembol olarak kullanarak insanın hayatındaki dönüşümlere ve yaşamın geçiciliğine vurgu yapar. Güneşin batışıyla birlikte doğanın sessizliği, insanın içsel huzurunu arayışını ve manevi derinliğini simgeler. Bu olay, insanın kendi iç dünyasına dönüşü ve manevi bir aydınlanma sürecine adım atması için bir fırsat olarak görülür. Güneşin batışı aynı zamanda umudu ve yeniden doğuşu da sembolize eder. Her batışın ardında bir doğuş vardır ve güneşin batışıyla birlikte yeni bir başlangıç mümkün hale gelir. Mevlana, insanların yaşamlarında karşılaştıkları zorluklara rağmen umudu kaybetmemeleri ve her yeni günün bir fırsat olduğunu hatırlamaları gerektiğini vurgular. Ayrıca, güneşin batışı insanın kendi varlığıyla olan ilişkisini de hatırlatır. Mevlana'ya göre, insan kendi içinde bir güneşe sahiptir ve bu içsel ışık ve enerji, yaşamın her zorluğunu aydınlatır ve yönlendirir.
Dolayısıyla, güneşin batışıyla birlikte insanın kendi iç güneşini keşfetme ve ona doğru yönelme fırsatı doğar. Sonuç olarak, Mevlana'nın o güneşin batışı o metaforu, insanın içsel dönüşümünü ve manevi arayışını anlatırken, doğanın ve evrenin döngüselliğine ve yaşamın geçiciliğine vurgu yapar. Güneşin batışıyla birlikte insanın içsel huzurunu bulması ve yeniden doğuşa hazırlanması için bir çağrı yapılır. Bu olay, umudu ve yaşamın sürekli dönüşümünü hatırlatarak insanı manevi bir aydınlanma yolculuğuna davet eder. Mevlana, o güneşin batışı o metaforunu farklı açılardan ele alarak çeşitli tanımlamalarda bulunur. Güneşin batışı, ayrılık ve hasret duygularını simgeler. Günün sona ermesiyle birlikte sevdiklerinden ayrı kalan insanlar için bir hüzün ve özlem anlamına gelir. Mevlana'ya göre güneşin batışı, yaşamın geçiciliğini ve faniliğini hatırlatır. Her batış, insanın yaşamındaki bir dönemin sona erdiğini ve zamanın akışının durdurulamaz olduğunu hatırlatır. Güneşin batışı, aynı zamanda yeniden doğuş ve umudu sembolize eder. Her batışın ardında bir doğuş olduğu gibi, her zorluk ve sıkıntının ardından da yeni bir umut ve fırsat vardır. Mevlana'ya göre güneşin batışı, insanın içsel dönüşümünü ve aydınlanma sürecini simgeler. Günün karanlıklaşmasıyla birlikte insan, kendi iç dünyasına dönerek manevi derinliklerini keşfetme fırsatı bulur. Güneşin batışı, aynı zamanda Allah'ın gücü ve ihtişamını da yansıtır. Doğanın ve evrenin yaratıcısı olan Allah'ın, güneşi gökyüzünde batırması, onun sonsuz gücünü ve kudretini hatırlatır. Bu tanımlar, Mevlana'nın güneşin batışını çeşitli açılardan ele alarak insanın içsel yolculuğunu, yaşamın anlamını ve evrenin düzenini anlamaya çalıştığını gösterir. Mevlana, ölümü çeşitli metaforlar ve semboller aracılığıyla anlatırken, ölümün doğal bir süreç olduğunu ve ona korku ile değil, kabul ile bakmanın önemini vurgular. Mevlana, ölümü o ayrılık olarak tanımlayarak, bedenin ve ruhun bu dünyadan ayrılmasıyla sevdiklerinden ve dünyevi bağlarından ayrılma deneyimi olarak algılar. Bu tanım, insanın ölüm karşısındaki duygusal tepkilerini ve yaşadığı ayrılık acısını ifade etmekte kullanılır. Mevlana, bu dünyanın geçici olduğunu ve her varlığın bir gün ayrılıkla sonuçlanacağını vurgular. Bedenin ve ruhun bu dünyadan ayrılmasıyla insanlar sevdiklerinden ve dünyevi zevklerden ayrılmış olurlar.
Mevlana, ölümün bir veda olduğunu ifade eder. İnsanlar bu dünyadan ayrıldıklarında, dünya ve dünyevi ilişkilerle veda ederler. Sevdiklerinden ve dünya hayatından ayrılmak, bu dünyanın sınırlılığını ve geçiciliğini hatırlatır. Mevlana'ya göre ölüm, ruhun bedenden ayrılması ve özgürlüğüne kavuşmasıdır. Bedenin ölümüyle birlikte ruh, sınırlılıklardan ve dünyevi bağlardan kurtulur, gerçek özüne ve sonsuzluğa doğru bir yolculuğa çıkar. Mevlana, ölümü sevgiliden ayrılık gibi tanımlar. İnsanın ölümüyle sevdiklerinden ayrılması, sevgiliden ayrılmakla benzer duyguları uyandırır. Ancak ölüm, aslında sevgilinin daha yakınına, yani Allah'a kavuşma anlamına da gelir. Mevlana'nın ölümü o ayrılık olarak anlatması, insanların bu geçici dünyada varlık ve ilişkilerin sonlu olduğunu kabul etmelerini ve gerçek huzuru ve sonsuzluğu aramalarını teşvik eder. Bu düşünce, ölüm karşısında duyulan korku ve endişeyi azaltır ve insanları manevi bir hazırlık yapmaya teşvik eder. Mevlana'nın ölüm hakkındaki düşünceleri, onun derin manevi bilgeliğini ve insan ruhunu aydınlatan öğretilerini yansıtır. Ona göre, ölüm sadece bedensel bir ayrılık değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüş ve Allah'a kavuşma sürecidir. Mevlana'nın eserlerinde ölüm, korkulan bir son değil, aslında ruhun özgürlüğe, sonsuzluğa ve gerçek varlığa kavuşmasıdır. Ölüm hakkındaki ifadeleri, insanın korku ve endişeden arınması gerektiğini vurgular. Ona göre, ölüm sadece dünyevi varlığın sonu değil, aynı zamanda ruhsal bir başlangıçtır. Ruh, bedenden ayrıldığında asıl özgürlüğüne kavuşur ve Allah'a doğru bir yolculuğa çıkar. Mevlana'nın ölümü kabul etme ve hatta onu karşılama konusundaki öğretileri, insanların ruhsal olarak olgunlaşmalarına ve manevi açıdan daha derin bir anlayışa sahip olmalarına yardımcı olur. Mevlana'nın ölüm hakkındaki ifadeleri, onun eserlerindeki derinlik ve manevi zenginliği daha da vurgular. Bu düşünceler, insanlara ölümün gerçek doğasını anlamaları ve korkularını yenmeleri için bir ışık tutar. Mevlana'nın öğretileri, insanları hayatlarını değerlendirmeye, manevi gelişimlerine odaklanmaya ve ölümün gerçek anlamını kavramaya teşvik eder. Böylece, Mevlana'nın ölüm hakkındaki ifadeleri, insanları manevi bir derinliğe ve içsel huzura doğru yönlendirerek, ruhsal olarak zengin bir yaşam sürmeye teşvik eder. Ey Yüce Allah'ımız, ölümün gerçek doğasını anlamamıza ve ruhsal olarak derin bir hazırlık yapmamıza yardımcı ol.
Bize Mevlana gibi manevi bilgelikle dolu öğretiler sunan büyük ruhları anlamak ve onların rehberliğinde ilerlemek için içsel bir anlayış ver. Bizi korku ve endişeden arındır, ölümü kabul etme ve hatta onu karşılama cesaretini bahşet. Ruhsal yolculuğumuzda bize yardım et, kalbimizi huzur ve kabullenişle doldur. Ölümün, sonsuz bir varoluşa ve senin katına yükselme fırsatı olduğunu anlamamıza izin ver. Bizlere dünyevi endişelerden kurtulup, sonsuzluğa doğru bir yolculukta seninle birlikte olma şansı ver. Dualarımızı kabul buyur, ey merhametlilerin en merhametlisi. Selam ve dua ile.